Merhaba arkadaşlar, ben Atakan Taber. Şimdi bugün size Minecraft'ta mod yüklemeyi göstereceğim. Bazılarımız yükleyemiyor, onu biliyoruz. Ben de yükleyemiyordum. Şimdi Minecraft'ı indiriyoruz ve onun şeyi hangisi ise, yani 1.5.2 mi 1.4.5 mi, ona göre yüklüyorsunuz. Benim 1.5.2, o yüzden 1.5.2 için modlar yüklüyorum. Şimdi Minecraft'ı yükledik. Ahmet Turan'dan yüklediyseniz şeye, orada Yes'e tıklayacaksınız en başta. Launch diyeceksiniz, Yes diyeceksiniz. 1.5.2'ye dönüşüyor. Normalde 1.4.5. Şimdi bende mod Too Many Items, X-Ray mod, bir de Elemental Arrows var. Şimdi başlata giriyoruz. Şey yazıyoruz. En başta çalıştır çıkıyor. Buraya yüzde app data yüzde app data yüzde yazıyoruz. Sonra tamama tıklıyoruz. Burada nokta Minecraft çıkıyor. Oradan bin'e tıklıyoruz ve Minecraft'ı WinRAR'la açıyoruz. Evet. Sonra bu şey nokta Minecraft'ı kapatın. Sadece bu Minecraft jar kalsın. Bu kalsın. Şimdi şurada gördüğünüz meta inf dosyası var. Bunu siliyoruz. Yoksa modlar çalışmaz. Evet, sildik. Şimdi ilk olarak mod loader indirmeniz lazım. Mod loader. Kendi şeyinize göre, versiyonunuza göre, benim 1.5.2 ya. Ondan 1.5.2 mod loader indirdim. Bunun bütün içindeki klasörleri alıyorsunuz ve yan taraftakine atıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Tamam, şimdi istediğimiz modu yükleyebiliriz. Kapatalım. Şimdi ben bütün hepsini yükleyeceğim. Bir saniye. Bunu taşıyalım bir. Evet. Too Many Items yükleyelim ilk. Şimdi klasörlerle beraber, klasörlü olsa bile klasörü de atın içine. Böyle klasörle beraber hepsini aldık yana. Tamam dedik. Şimdi Too Many Items yüklendi. Kapadım. X-Ray mod. Onun da içindekileri full alıyorum. Yan tarafa atıyorum.
Bazı arkadaşlarımız şey diyor. Bu klasörlerin üstüne değil, alttaki dosyaların üstüne diyor. Ama öyle bir şey olması gerekmiyor. O yalan. İnanmayın ona. İşte. Elemental Arrows'u da açtım. Şimdi köşeye çekiyorum bunu. Bunun içindeki klasör falan her şeyi alıyorum. Ve yan tarafta atıyorum. Ve tamam diyorum. Şimdi ikisini de kapatıyorum. Ve Minecraft'ı çalıştırıyorum. Username'e kendi isminizi yazın. Ya da istediğiniz bir şey yazın. Şimdi launch diyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın lalalupsiler falan. Şimdi Mojang yazdı. Büyütelim ekranı. Şimdi tek oyunculu diyoruz. Yeni dünya yaratalım. Adı yeni dünya olsun. Bunu yaratıcı yapıyoruz. Daha fazla dünya seçeneği. Onu ben sonra ayarlarım. Ve yeni dünya yarat diyoruz. Bazı arkadaşlarımız karışık anlatmış. Ben de onların anlattığından bir şey anlayamadım. Yükleyemedim işte mod. Sonra kendi kendime mod loader olduğunu öğrendim. İşte. Öyle de yükledim. Bakın benim nasıl oldu. İşte. Ondan sonra X-ray modu yükledim değil mi? Bakın. X tuşu. X tuşuna bastığım anda bakın etraf nasıl oluyor. Gördünüz mü? Altın falan görebiliyorsunuz. Ondan sonra şu Elemental Arrows. Bakın. Bakın hepsi burada çıktı.
Onlar artık her zamankinden daha hızlı ve daha çabuk.
Evet. Şimdi şey yapmışken,
Gümüş renklere bürünmüş.
video çekmişken bunları da size göstereyim.
Şimdi göz atın. Arabalar Gümüş Yarışçılar serisi tüm seçkin marketlerde.
Bir de normal yay alalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın, patlayıcı ok. Yukarı çıkalım biraz. Bakın. Bu patlayıcı ok. Evet. Bu yakıcı ok. Değdiği yere yakar. Bu soğutucu ok. Değdiği yeri söndürür. Suyu falan dondurur. Bu yumurta oku. Bu mesela bir hayvan var. Durun bir saniye. Bir yaratıcı alalım. Şuradan yumurta alalım.
Mesela köylü bakın. Köylü çağırdım bir tane. Köylü çağıralım. İnelim. Bakın. Köylü çağırdım. Şimdi yukarı çıkalım biraz. Şimdi bakın. Köylüyü iyi izleyin. Bakın tavuğa dönüştü. Gördünüz değil mi? O yumurta tavuğa dönüştürüyor yumurta oku. Ve bu şimşek oku da üzerine şimşek düşürüyor. Bakın. Bir saniye. Teknik bir sorun oldu. Bakın. Bu da şimşek düşürüyor. Bu modu tavsiye ederim size. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir bölümün daha sonuna geldik. Ve hoşça kalın.